Merhaba arkadaşlar.
Hi guys bro. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mangal yapıyoruz.
Abi görüyorsun değil mi? Biz burada
<laughs> Sağda kamp da diyebiliriz onu aslında.
Aynen.
Yanımızda Turgay Çetinkaya var. Çetinkaya sahibi C E O.
Te
Ünlü C E O'muz Turgay Çetinkaya. Emin Fidan orada. V on iki.
Tecrübeli adam ama. Ateşi Turgay abi yaktı şu an iki dakikada.
Ve Barış Cengiz var. Şöyle. Burada da Mert Usta var. Adanalı Mert Usta. Arkadaşlar şöyle ateşi gösterelim. Turgay abinin çabaları sayesinde yandı bu ateş.
kesinlikle yeşil şeyleri yakmıyoruz. <laughs>
Isınıyoruz. Ya...
Abi ağacın altına bırakmışlar. Kırılmış. Ben de getirdim.
Yakmaya.
Mecburen yani.
Salça mı yapıyorsun abi?
Peki şeyleri gösterir misin Barış? Bugün neler yapacağımızı?
He, bugün mangal etti.
Etleri falan.
Aslında onun reklamı yapmamak lazım da.
Yapma yapma. Yapma ya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Sponsorumuz Adanalı neydi?
Sponsorla alakası olmaz.
Yusuf Usta. Yusuf Usta, Adanalı Yusuf Usta ve Mert Usta'nın sponsorluğunda çekiyoruz bu videoyu.
Türkiye bak kadar.
Şöyle poşetten de reklamını gördüğünüz üzere.
Ateş ama şu an çok fena bir şey oldu ha.
Ateş var ya, birazdan cayır cayır.
Vay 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 vay.
<laughs>
Vay delikanlı gönlüm var.
Hakkıyla eğlenmemiz.
Dayıyı da göster misin?
Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir manzara var. Manzaramız şu şekilde. Şu an Bilecik'te Polis Okulu'nun arka tarafında bir dağ gibi bir yerdeyiz.
Saatten sonra yanmazsa vallahi
Zoe burada. Pito tamirdeydi.
Nereye götürüyor musun?
Pito tamirde olduğundan dolayı Zoe ile geldik.
Erken abi kaybolur.
Pito neden diye tamirde diye sorarsanız Pito'nun e, kontağında bir sıkıntı vardı.
Beklersen ben.
Onu yaptırsın diye bıraktık. Yapıldı. Sonra almak istemedik. Evde şu anda. Evde yatıyor.
Oo, bacaklarım yandı.
Emin'in yeni montu. Çekli.
Ne abi?
İlgi odağı. Turgay abi de ateşle uğraşıyor. Bu şekilde ateşi yaktık. Güzel bir kış gününde bu şekilde değerlendirmek istedik. V on iki orada. V on iki kömürleri şimdi atıyor.
Nereye atayım abi?
<laughs> Mert, takipçilere bir şey söylemek ister misin?
Vay vay vay.
Daima denesinler bu zevki.
Ne yapmışsın? Ne yapsınlar?
Denesinler bu zevki.
Ha, bu zevki tatsınlar. E çağırmıyorum takipçileri. Çağırsan tadarlar.
Tepe başındaki Yusuf Usta.
<laughs> Herkes şu tepe başındaki Yusuf Usta arkadaşlar. Gidin. Mert'in selamını söyleyin. Yeter. Değil mi Mert? Üç takipçiye bedava Adana veriyor mu?
Aynen öyle.
<laughs> Uzaklara doğru bakıyor. <laughs>
Bu o toplara bir daha girme.
Geçen bizim dükkana gelmişler.
<laughs>
Bizim dükkana gelmişler. Üç kilo köfte istemişler. Benim adımı vermişler.
Yalan.
Annem de
Dur dur dur, anlat şu hikayeyi bir de anlat.
<laughs> Geçen benim adımı vermişler işte.
<laughs> Evet.
üç kilo köfte istemişler.
Evet.
Annem de demiş kovmuş ya bildiğin yani. Ne dedik, biraz bana küfür etmiş.
<laughs> Oğlum takipçilere hiç kötü vermiyor muydun sen?
Ya veriyordum da takipçiler beni önce şey yapsınlar.
Önce seni istiyorsunlar.
Aynen, haberim olmadan annem beni arıyor, diyor ki çiğ köfteyi diyor kime söylüyorsun diyor.
<laughs>
üç kilo. Parası nerede? Dedim annem bilmiyorum, tanımıyorum.
Çekilişler yasaklandı.
Turgay abi. Çetinkaya Büfe olarak ne demek istersin takipçilere?
Üç tane su hediyemiz var.
<laughs> Barış Cengiz'e yazdırsınlar.
Barış Cengiz'in ismini versinler, bedava alsınlar.
Ya yeterli. Bak adam Yusuf Usta gibi uzaklara bakmıyor.
Nokta.
<laughs>
Abi bunu nereye atacağız ya harbi, sen elinde tutturdun da. Bunu atmayalım, biraz bekleyelim bence.
Şu şekilde arkadaşlar eğlenceli bir vlog tarzında bir video olsun istedik. Şimdi ateş yakalım.
Kalsın mı?
Biraz köz falan yapalım. Devam ederiz. Şurada da bir arkadaşlar var. Takılıyorlar.
Hı? Bu arada bu arada Alper Çetinkaya'ya selam söylemeyi unuttuk.
Bu şekilde bir ortam. Ha.
Videolarımızı çok sık sık izliyor.
Alper Çetinkaya ve amcası da buradan. <laughs> Alper Çetinkaya, Cenker Çetinkaya, Kaan Sarıdoğan.
Cenker izleme. Cenker'e selam yollama.
Bunlara selam gönderelim.
<laughs> Özellikle Alper'e.
Buğra Sarıdoğan, Berat Ilgaz.
Özellikle.
Abi ne?
Özellikle Alper'e. <laughs> Böyle selam söylememizi istediğiniz arkadaşlar varsa onlara söyleyebiliriz.
Barış, senin resmi hesabın açılmış. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya hayranlar böyle bir fan hesabı tarzında bir şey açmışlar. <laughs> Ama arkadaşlar böyle şeylere gerek yok.
Har
Biliyorum seviyorsunuz bizi ama.
Peki Barılar YouTube kanalının kapanması için kampanya başlatsak. <laughs> Kimler imzalar? <laughs> Niye bir sessizlik oldu?
Ne diyorsun Emin Fidan? Ay, Emin Fidan ne diyor? Arkadaşlar Emin Fidan diyor ki kanalınızı kapattıracağım falan diyor.
Oğlum kapı niye kapattın? Bence eğlenceli.
Emin Fidan'ın en doğal halleriyle Emin Fidan'ın en doğal halleriyle takip etmek istiyorsanız Kafa Nereye kanalından.
Benim için eğlence oluyor. Akşam eve gidiyoruz.
<laughs> Bu kadar doğal bulamazsınız. Zoe de orada.
Ama ateş harbi şu biraz kendine geldi gibi yani.
Yine tespitlere başladı on iki.
Aynen.
Gereksiz tespitler. Ateş yanmış bitmiş köz olmuş. Birazdan mangal yapacağız.
Turgay abi eller sönüyor, bırakırsa sönüyor.
Alevlendirebilirim.
<laughs> Yediğin kartopunu hala unutmamış gibisin. <laughs>
Ha, onun hakkını vereyim şimdi. Peki bugün misafirimiz olarak Mert geldi. Mert, senin düşüncelerini alalım.
Mert bugün şeydesin, kanaldasın.
Kanalda olduğum için çok mutluyum.
<laughs> Sonunda bir de Yusuf Usta. Vay vay vay. <laughs>
Var delikanlı var.
Mert biraz kendinden bahsetsene bize.
Taliplerini falan bekliyorum. Falan muhabbeti.
Hangi tarihleri mesela?
Güneş davet falan muhabbeti olabilir herhalde.
<laughs> Hangi Tayyip?
Güneş davete gitmemiz lazım.
Recep Tayyip.
Nereye? Güneş daveti.
Güneş davet
Haftaya mı? Pazar günü.
yok.
Ne zaman?
on beş Mart'ta
on beş. Okullar açıldıktan sonra. Tamam.
E, gelin kim?
nişanımız var. Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Gelin kim?
He?
Yengemiz kim?
Ulan. Aa.
Vay! Buradan selam göndermek ister misin?
Buradan bütün sevenlerimize selamlar sunuyoruz.
Asiko.
Azıcık. beş milyon takipçi.
Hakkını verdi ama.
Mert'in de bu arada beş milyon takipçisi var Instagram'da, takip edebilirsiniz.
Oğlum elim titriyor lan. Dükkanda bir saat otur.
Mert Eren sıfır bir Instagram'dan takip edebilirsiniz.
<laughs> Turgay abi de bunlar ne diyor diyor. Kendi kendine ateş yakıyor işte. Ne yapsın?
Turgay abi de şimdi diyor ki şu Adana'da olan Yusuf Usta'nın orada biraz kebap yapsana midemize kebap geçsin. Ateşi ben yapmam oturum da nargileme bak.
Turgay bence onu bir daha demez. <laughs>
Turgay abi videoyu açtıktan sonra bir sessizleştin. Neden?
Hakkı olan oydu.
Bahar ablaya selam göndermek istemez misin?
Ya buradan o söyleyemem ben ya.
<laughs> Utanırım.
Yok utanmam da baba. Ne bileyim sadece beş kişi biz izliyoruz.
Kim?
Hani bir markette söylesem daha iyi.
Yalnız videoların iki K izlenmesi hakkıyla.
Ya şaka bir yana da kesinlikle gün geçtikçe yürüyorsun kardeşim, bunun farkındayım.
Aynen, resmi, resmi hesaplar falan, fan hesapları falan.
Abi fan sayfaları falan. <laughs>
Kanal harbiden hakkını yürüyor.
Abi bir haftada fan hesap çıktı ya.
Yani.
Daha benim yok iki yüz bin takipçi.
Kendini söyle hemen.
<laughs> Barıların yüz abonede.
Abi çocuk açmış ya, ne yapalım? Hilmi'ye de buradan selam gönderelim.
Ya, anladım. Anladın değil mi yavrum?
Gürkan Atılgan'a da
Çocuk bizi seviyor, ne yapalım?
Göz yaptım.
selamlar.
Seviliyoruz.
Ama harbi.
Evet abi.
Yani inanıyorum ki ben bu kanal sizin kısa zamanda var ya harbi hakkıyla yürüyecek.
Hakkını yürüyecek.
Eyvallah abi, cansın.
Ama benim düşüncem herhalde o ara bizi falan silersin diye düşünüyorum.
Abi ben hayatımda
Abi seni bırak, beni bile belki silebilir.
ben hayatımda abi yirmi iki senedir bir yerlere gelmiş biri
<laughs>
Zaten B on ikiyi atmayı düşünüyor.
olarak yani hayatımda kimseyi silmedim.
<laughs>
Yani silmem de abi.
Ebedi dostluklar kalıcıdır.
Bizde öyle şey yok. Biz nereden
Gençler bin
Doğru inandım.
geldiğimizi unutmayız.
takipçiden sonra belki beni göremeyebilirsiniz.
Bildim bildim.
Kanaldan kovulabilirim. Öğren.
En fidan da karıştırmaz beni. <laughs>
Hiç öyle bir şey yapmış olmamam.
Bende de aynı durum var yani. Biz mütevazı adamlarız. Gerek yok öyle şeylere.
Ama halkan biri olduğunu şu anda belli. <laughs>
Halktan biriyiz ki burada dağın başında ateş yakıyoruz.
Abi közleri kaybettim ya.
Zavallılar gibi.
Mangal muhabbeti.
Közleri.
Gözler tam bunun altında kaldı da. Bak kendisi bunun üstü.
Ateş biraz duruyor gibi. Biz bu ateşi biraz canlandıralım. Yine videomuza devam ederiz. Şu manzara da ayağınız var ya.
Deseniz bana size mangal şeyini getirirdim.
Yani ki bir poz versene.
Ben size mangal şeyini getirirdim.
Yalnız karanlık çıkıyor ya. Şu tarafa geç.
Şu, şurada.
Ben korkmuyorum, getirirdim.
Turgay bunu bir defa.
Şeyde, kimseniz orada pişirirdik.
Instagram resimlerim bu aralar çok fazla beğeniyor ha.
Daha mangal şeyini
Instagram senin mi?
Aynen yüz altmış beğeniye falan ulaştık.
Takipçiler beğeniyor.
Aynen.
Ee?
Oğlum resim çekmeyeceğim, video mu alıyorsun?
<laughs> Video oğlum ne diyorsun?
Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Instagram adresi söyle burada.
Aynen. Hüseyin nokta V on iki.
Alta falan yazamayız, uğraştırmayın bizi.
Abi olacak bu.
Hüseyin nokta V on iki. Bu kızlar eklesin.
Artık oturman hakkı.
<laughs>
<laughs> Beni takip etmeseniz olur kardeşlerim.
Bizi bekliyor.
Cansınız.
Sözü olsa oturacağım da.
Neyse videoya ilerleyen saatlerde devam ederiz.
Aynen.
Saatler.
Evet arkadaşlar, şimdi Adanaları pişiriyoruz.
Bize mi pişiriyorsunuz?
Köz oldu. Hava da kararıyor. Burada minik arkadaşlarımız var. Ya hakkıyla yiyor.
Az önce öldürüyordum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlara demin küfür ediyor.
Evet. Furkan'ın artık <laughs> şerbete.
Bize mi pişiriyor?
Ne yaptın oğlum ya?
Abi görüyorsun değil mi? Düşürürler.
Ne yaptın?
Sonra diyecek ki siz mi düşürdünüz diyecekler. Şerbete dönmüş diyecekler.
Kola burada bana kola aldırdı.
Sen ne yapıyorsun kardeşim elinde onunla?
Kan karnımı doyuruyorum ya.
Aç karnını.
Aynen.
Adanaları çevirir misin Emin?
Daha olmadı.
Ne zaman koydunuz?
Bir bakayım hele.
Çıtır çıtır pişiyor.
Mert bir analiz yapsın bakayım.
Mert anlamıyor ama biraz.
Yok.
<laughs> Yok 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 demeyi ben de
Bakın
Yok.
biliyorum.
Ben kendi yemeğimi kendim yapıyorum.
<laughs> Ünlü Yusuf Usta.
Dur.
<laughs> Kör oldu. Kör oldu. <laughs> Mert ne oldu demin?
Bir an gözüme duman geldi.
Sen şu ateş manzaraya karşı bakar mısın ya? <laughs> Manzaraya karşı domalıyor.
Dakika mı? Norveç'te mi?
Kameranın karşısına geçip domalıyor ya. <laughs> Şerefsiz.
Oğlum ne diyorsun videoda sen bak?
Almayacak ya bundan. Ama ciğer hakkımız mı abi?
Diğer yok.
<laughs>
Lan düştü Mert, Mert düştü.
Lan ya.
Aha! Seni saplı Adana'ya.
Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım.
Adana'ya bakar mısın ya?
Oğlum bir şey getir de kaldıralım ya.
Oğlum yani ki maşayı getir.
Maşa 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 maşa. Maşa maşa. Sen tut ben çevireyim.
Barın Adana gitti.
Bilmiyorum ki oğlum başı nerede.
Niye benim oğlum o benim değil.
<laughs> Benim değil o diye.
Yok bana bırakın çık. Çık.
Sana bıraktık da böyle oldu amına koyayım.
Oğlum Barın Adana gitti.
Aa bu da gitti.
<laughs> Sik oğlum.
Mert seni saplayacağın Adana'ya Mert.
Ben saplamadım ki.
Yenmez ki o.
Ya.
Na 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 na.
Bana bırakacaktınız.
Ya sen Allah Allah.
Biz Biz vallahi yedik doyurduk yiyor.
Barın Adana gitti ya.
Tamam lan paket servis kalktığında
Niye benim Adana oğlum? Adana saplama başarısı sonuçlandı arkadaşlar.
Neyse bunu koymayalım. Adanalar yer kapladı.
Ne pişiren o şişli şu an?
paket paket servis kalktığında size bizzat demeye ben de başlarım.
Yok Mert sağ ol.
Gözlerim var.
Emir.
Ha.
Hakkı olanı al.
Ama haklıydı. Yani yaptıklarına istinaden haklıydı bunlar.
Turgay abi.
Orada Adana var la.
Oğlum o enişteydi ya.
Evet.
Enişte artık ciğer.
Hayır abi enişte Adana istedi.
E, evet Adana dedik ayıp olur.
Özellikle Adana istedi.
Yo,
Ciğer Turgay abi.
Oğlum ne yapacağız? Ne yiyeceğiz?
Oğlum sizin o Adana'yı
Bu Adana olur. Mert'e bunu yaparız.
O piş...
Dur Mert gözünü seveyim o da devrilmesin.
<laughs> Saplanmayanı Mert'le.
bu nasıl devrilecek?
Mert sana direkt bunu yapacağım kardeşim. Sen bana güven.
Bir dakika, sizin suçunuz var. Siz kebabı böyle çevir.
abi sizde işi bir bagajda tel var.
Kebap böyle çevirmez. Dökülüyorsa tersiyle çevirin.
Abi teli getiriyor.
Tamam mı?
Üzerine seriyoruz Adana'yı.
Hadi. Bir iki tel.
Tersiyle çevirin.
Teli versene de bakacağım.
Kebap bu taraftan çevirirse siz o taraftan çevirmeyeceksiniz.
Tel var ya tel.
Öbür tarafından çevireceksiniz.
Biz biz rahat rahat yedik ya.
Biz rahat rahat dedik diyor yani.
Hmm. Aa benim Adana hakkıyla pişiyor orada.
Araba mı kilitli? Ha açık.
Ya sen harbi haklıymışsın yani. Önceden yememiş.
Oğlum ben dedim beklemeye gerek yok. Ya hakkı olan oydu.
Benim Adana pişiyor hakkıyla. Beni ilgilendirmez.
Barın Adana'nın haline bak.
Bak, kebap bu taraftan dökülüyor. Siz böyle çeviriyorsunuz.
Tamam sensin Mert.
<laughs>
Mert sensin.
Çevirmeyeceksiniz bu taraftan.
Siko be. Diyorum ki o poşeti kaybetme de geri ona hakkını verelim.
Çok sinirlendim. Nargile içeceğim.
Neyse şunları bir pişirelim de arkadaşlar.
Vallahi ben kendime geldim abi. Ben kendimi kurtardım.
Yine videoya devam ederiz.
At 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 yansın.
<laughs> Adana'ya farklı bir proje yapacağız.
Ama Turgay abi dedi bak. Acemiler var dedi.
Sapıyor ne?
Senin tavuk niye pişmiyor?
Benim tavuk hakkıyla eriyor.
Hiç hakkıyla pişmemiş. Gram pişmemiş. Tersini çevirsene bir. Tersini çevir.
Abi daha oluyor oluyor.
Abi şimdi bak hakkıyla nasıl ciğer pişiriyorum izle.
Oradan bir tane şiş ver.
Sen ne anlarsın?
<clears throat> Şimdi Adana'ları yedik. Mert kardeşimize teşekkür ederiz tekrardan. Hava karardı. Mecburen videoyu burada bitirmek zorundayız. Üzgünüz. Turgay abi nargilesini içiyor. Manzaraya karşı.
Yemek arkası herkesin bir sessizleşmesi.
Vay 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 aboneler. <laughs>
Biraz karanlık olduğundan dolayı. Ben iki videoyu kapat.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın.
E.
Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.